Merhaba arkadaşlar. Türk-İş Sendikası'ndan asgari ücretle ilgili yeni zamlı iki bin yirmi iki asgari ücreti ile ilgili çarpıcı bir açıklama geldi. Asgari ücreti on günde belirleyelim diyorlar arkadaşlar. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay çarpıcı bir açıklama yaptı. Asgari ücret görüşmelerine Aralık ayının başında başlıyoruz diyor. Sonunda sonlandırıyoruz. Toplumu bir ay germenin anlamı yok. Aralık ayının ilk on gününde komisyonları toplayalım. İşçi ne alacağını bilsin, işveren ne vereceğini bilsin diyor arkadaşlar. Haklı, katılıyoruz. Bir ay boyunca dört ayrı toplantı yapılıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor diyebiliriz. Yani gazetelerden, medyada, televizyonda sündürdükçe sündürülüyor arkadaşlar. Aslında bir tek toplantıyla bu iş çözülebilir. Türk-İş olarak beş kere mutabakata imza attık. Bu sene inşallah toplumu tebessüm ettireceği bir asgari ücret olur. Onun altında imza atmayı arz ediyoruz diyorlar arkadaşlar. Umuyoruz gerçekleşir. Umuyoruz iktidar, umuyoruz Çalışma Bakanlığı bu uyarıyı, bu öneriyi dikkate alır arkadaşlar. Güzel olur. Biz de kanalımızda tek parça olarak, tek gün olarak asgari ücret belirlendi ve inşallah dört bin T L üzeri bir asgari ücret müjdesini size veririz arkadaşlar. Neden olmasın? Sizin de düşüncelerinizi ve beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde paylaşmanızı istiyoruz.